Evet, bu da güzel, kaliteli bir soru. 2 yıldızlık bir soru arkadaşlar. Soruya baktığımızda 60 dereceler var. Şu rengi değiştireyim. 60, 60, 60 da bizim için önemli. Bunu uzatırsam, evet, şunu uzattık. Şuranın da 60 derece olduğunu gördük. Peki bakıyorum şimdi. Açıortaylar bizim için önemli. Şu gördüğünüz gibi, bunu da kapatayım. Bu açıortay, şu da açıortay, onu da gösterelim. Şunu birleştirdik. 60 60 için önemliydi. Bu da açıortay. Kural diyor ki bize bir ABC üçgeninde, onu da siyahla göstereyim. Şu siyahla gösterdiğim ABC üçgeninde iki tane açıortay varsa, iki köşeye ait açıortay varsa, üçüncü köşenin de açıortay olduğunu bizim görmemizi istiyor. İşte bu soruda ABC siyahla gösterdiğim ABC üçgeninde şeker pembesiyle AC açıortay, BC açıortaysa bunun da açıortay olacağını öğrenci görecek. DC'nin de açıortay olduğunu öğrenci görmek zorunda. Yani burası da alfa olacak. İşte sorunun çözümü bu arkadaşlar. Bir üçgende iki tane açıortay varsa üçüncü köşeyi de o açıortaylarının kesiştiği C noktasına birleştirdiğimizde bunun açıortayı olmak zorunda. 70 derece artı 2 alfa var. 70 artı 2 alfa 180 derece yapacağından dolayı alfa buradan 55 derece yapar. Alfa buradan 55 derece. Bu da kaliteli bir soru tarzı. ÖSYM'nin sorabilecek soru tarzı. Peki gelelim buraya. Arkadaşlar dik üçgen varsa önce Pisagor yapabilir miyim diye bakacağım. Pisagor için bana iki dik kenar ya da üç kenardan herhangi iki kenar olması lazım. Yok. Peki 30 60 90 yapabilir miyim? Öyle açılar var mı? Veya 45 45 90 o da yok. Orta nokta varsa orta nokta bizim için çok önemlidir. Orta nokta varsa orta taban vardır. Bu sorunun çözümü arkadaşlar yine ek çizim. ÖSYM'nin çok fazla sorduğu ek çizim. Şuradan BC'yi uzatıyorum. A'yı ona birleştirdim. Yani dikme indirdim daha doğrusu. Peki şimdi bakalım. Verilere bakalım.
Orta nokta, D orta nokta. Dikme indirdim. Yani paralel çizmiş oldum. Şunlar paralel oldu. O zaman C noktası da orta nokta. Şuna K ismini verirsem C noktası da BK'nın orta noktası olacak. Yani şurası 8 olacak. İşte bu sorunun çözümü böyleydi arkadaşlar. Pisagor yapamıyorsam, özel üçgen yoksa, orta nokta varsa bir dikme desen indir, paralel olduğu için bir dikme desen indir, paralel olacak. Orta taban oluştur. Ve 6, 8, 10 üçgen oluyor. Şurası 6 olur. Peki orta tabanı hatırlıyor musunuz? Orta taban özelliği ne demek? Evet. Şu uzunluğu söyleyebilir misiniz bana şimdi? Şu kırmızı ile çizdiğim uzunluk orta tabandan kaç olur? Bilen var mı? Yarısına eşittir. Orta taban gördüğü kenarın yarısına eşit. Yani burası 3 birimdir. İşte cevabımız bu arkadaşlar. Çok fazla ek çizim yapacağız. Bir başka soru. Peki yine dikmeler var. Pisagor yapabiliyor muyum? Evet, bir tane yaptım. Hatta özel üçgenimiz var. Şuranın 25 olduğunu söyleyebilirim. Şurası AB'nin 25 olduğunu gördük. 7, 24, 25 üçgeninden. Peki acaba 2 alfa ile alfa arasında nasıl bir bağıntı kuracağım? Evet, 2 alfa ile alfa arasında nasıl bir bağıntı kurmalıyım ki buradan istenen x uzunluğuna ulaşayım? Yorum yapacak var mı? Bana fikir söyleyecek var mı? Yine ek çizim var. Evet, kim söyleyecek?
A'dan ve C'den doğru uzatsak hocam.
A'dan alfa derecelik bir açı alsak daha güzel olacak. Şöyle bir alfa derecelik açı alıyorum. Şuna K noktası diyorum. Şunu kalemi seçeyim. Şurası alfa olacak şekilde. Bunu yapma hakkım var mı? A köşesinden alfa derecelik bir açı alabilir miyim? Problem yok değil mi? Neden almışımdır acaba alfa derecelik? Şurası. Buranın 2 alfa olduğunu görüyor musunuz? Peki şu uzunluk şuna eşit oldu mu? Alfa alfadan dolayı. 2 alfa ve 2 alfadan dolayı bu şeker pembesiyle çizdiğim uzunluk 25'e yani AB eşit oldu mu? Yani burayı 25 diyebilir miyim artık? İşte soru buydu arkadaşlar. Burada 25 oldu. Ek çizim yapacağız. Alfa derece aldık. Ek çizim yaptık. Peki ikizkenar üçgen 25 25 ikizkenar. O zaman DAKİ denen kuralımız var. İkizkenar üçgende dik dik kenarortay aynı zamanda açıortay. Bu soruda açıortay işime yaramayacak ama hatırlatmak istedim. Burası 7 birim oldu. Şimdi renk değiştiriyorum. X'i bulmak için Pisagor yapacağım. Şu yükseklik 24. Şuranın da 32 olduğu gözüküyor. Şura gördüğünüz gibi arkadaşlar 32 birim. Evet. Şunu bir daha vurgu yapıyorum. Onu da yeşille göstereyim. Şura gördüğünüz gibi şu yeşille çizdim 24. Şu yeşille çizdim 32 oldu. Artık x'i Pisagor'dan bulabilirim değil mi? Şöyle yazabilirim. X kare eşittir 24'ün karesi artı 32'nin karesi. Siz de böyle mi yapardınız? Yoksa kolay bir yolu var mı bunun? O kadar büyük sayılarla uğraşacak mıyım? 24'ün karesi artı 32'nin karesi yapmak zorunda mıyım? Yoksa ama 3, 4, 5'in katı mıdır diye sormam lazım değil mi? Bu 24, 3'ün kaç katı? 8. 32, 4'ün 8 katı. O zaman x de 5'in 8 katı 40 olacak. Yani şununla uğraşmamış olursunuz. Bu da özel üçgenlerle ilgili ikizkenar ve Pisagor'la ilgili iki konudan sorulmuş kaliteli bir soruydu. Peki bir başka sorumuz. Yine ek çizim. Düzlemde BA CA'ya dik olacak şekilde ve AB uzunluğu 15 birim, AC uzunluğu 20 birim olacak şekilde bir ABC noktalar işaretleyin. Peki yani üçgen çizmemizi istiyor aslında. Ben de hemen şuradan bir üçgen çizeyim size. Dediklerini birazcık ölçülü çizeyim. Açı 90 olacakmış ve AC 20 kadar olacak. Şunu birazcık uzatacağım. Uzunluğu birazcık uzatayım. Uzatalım. Neyse çok da önemli değil arkadaşlar. Çok da ölçülü olmak zorunda değil. Ona vakit harcamayalım. Peki çizdim. A açısına 90 derece yazdım. Şuna A dedim. Şurasına B dedim. Şurasına C dedim. AC 20 olsun. Tamam. Şuraya 20 birim verdim. AB 15 birim olsun. Ve bu noktaları birleştirdiğimizde bir dik üçgen olacak. Tabii ki şuranın 25 olduğunu özel üçgenden görebilirsiniz. Peki ne diyor bana? Benden ne istiyormuş ona bakalım. Diyor ki bana A noktasının BC kenarı olan en kısa uzaklığı nedir? A noktasının B'ye olan en kısa uzaklığı nedir diye soruyor. Yani şu uzunluğu soruyor. Peki bulalım bu uzunluğu.
Nereden bulursunuz? Dik üçgen, dikten dikme indirmiş. Dik kenarlar 15, 20, hipotenüs 25. Bu uzunluğu soruyor. Buna x diyelim, x'i soruyor. Nereden bulabiliriz?
Öklit'ten çıkmaz mı hocam?
Harika. Hipotenüs 25. Ona ait yükseklik x. Bunun çarpımı 15 ile 20'nin çarpımı eşit. Buradan gerekli işlemi yaparsanız x'in 12 birim olduğu gözüküyor. Öklit bağıntısı ile ilgili bir soruydu. Tek yıldızlık bir soru. Evet, iki yıldızlık bir soru. Ağırlık merkezi ile ilgili bir sorumuz var. G'nin ağırlık merkezi olduğunu vermiş bize. İçeride bir dikdörtgen var. G ağırlık merkezi ve bizden ne istiyor? AC uzunluğunu ne yapalım? Ağırlık merkezi varsa arkadaşlar, hipotenüse ait kenarortay çizmek dik üçgende hipotenüse ait dik kenarortay çizmek bizim için önemli. Peki, rengimizi aldık. Çiziyorum. B köşesinden hipotenüsün ortasına çizdim. Kim söyleyecek? Hipotenüsün ortası şuna K dedim. Bu ne işime yarar? AK, KC eşit olacak şekilde hipotenüsün ortasına çizdim. Hatta şuranın 10 birim olduğunu gördünüz. Değil mi? Şurası 10, 6, 8, 10 üçgeni var. Kim söyleyecek? Devamını. Mesela şuranın 6 birim olduğunu görebilir miydiniz? Şurayı 6 değil, düzeltiyorum. 6 değil, kaç olacak orası? Şuranın 5 birim olduğunu söyleyebilir miyim? Ağırlık merkezinin kural der ki bize, ağırlık merkezi üzerindeki uzunluğu, yani kenarortay uzunluğunu 3'e böler. 3'te birini tabana, 3'te 2'sini köşeye bırakır. Yani burası 10 birim ise şurası 5 birim olacak. Tamamı 15. Süper üçlü oluştu. Şunun tamamı da AK ile KC eşit. Yani AK da 15 birim, KC uzunluğu da 15 birim. İşte bizden istenen X uzunluğu olan AC uzunluğunu bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi AC uzunluğu 30 çıktı buradan. Bu da ağırlık merkezi süper üçlü ile ilgili güzel bir soruydu. Yine ve yine ek çizim, bir üçgen çiz diyor. Önce bir üçgeni çizelim. Açılarına bakalım. B 30 olacakmış, C 45. Birazcık ölçülü çizebilirsek B açısı 30 derece olacak. Şeker pembesi yapmayalım, bunu siyah yapalım. Evet, şöyle. Şunu şuraya taşıyayım.
Evet, kabaca böyle olsun. Çok da önemli değil. Değerlerini yerine yazalım. ABC açısı, yani bu açının 30 derece olduğunu vermiş. Yazdım. Şunlara ABC ismini verelim. Bunları yazdık. Peki başka ne var? C açısı, düzeltiyorum. Şurada küçük bir hata var. Şu C açısı olacak arkadaşlar. Evet, şu C açısı yani ACD açısı olacak. Şu açı 45 derece. Evet, bu açı 45 derece. Ne diyor bize? BC kenar üzerinde bir D noktası alın diyor. Şurada bir D noktasını aldım. A köşesinin A'nın açıortayı bu D noktasına geliyormuş. O zaman onu da ek çizim yapalım. Onu şeker pembesi yapalım. Şuradan bir açıortay çizdim. D'yi kaydırmış olduk. Çok da önemli değil. D noktası buraya gelsin arkadaşlar. Şurası D noktası. Şurası açıortay. Evet, dediklerini yaptım. Burada sakın A açısını bulmaya çalışmayın. A açısının açıortayı buçuklu olacak, bir işimize yaramıyor. Zaten onu sormuyor. DC 4 kök 2'ymiş. Uzunluk soruyor. Şurası 4 kök 2 ve benden BD uzunluğu soruyor. Evet. Kim ne söyleyecek? Ne yapardınız? Evet. Fikri olan var mı?
45 45 90 üçgeni ve 30 60 90 üçgeni yapsak.
45, 45, 90 ve 30, 60, 90 yapardım.
Aynen.
Peki tamam. Şuradan dikme indirdim. 45, 45, 90. Şuradan dikme indirdim. Şurada 30, 60, 90 olsun. Peki ne işime yarayacak bu? Bir de onu söyle. Tamam, bu uzunluğu buldum. Şurası 4 birim. Burası 4 birim. 45, 45, 90. Tamam. Şurası da 30, 60, 90 oldu. Devamı. Şuna K, şuna L ismini verelim. DL 4 birim. KD'yi bulabilir miyiz acaba? Acaba KD'de 4 desek olur mu? İtiraz eder misiniz? Sebebi de açıortayın üzerindeki D noktasından kollara indirdiğim bu yeşil uzunluklar eşittir. Kural. Açıortayın üzerindeki bir noktadan kollara çizilen dikmeler daima birbirine eşittir. O yüzden KD uzunluğu 4 oldu. 30'un karşısı 4, 90'ın karşısı 8 birimdir. İşte ÖSYM'nin denemelerde de çok görmüşsünüzdür. Ek çizim yaptırdığı soru tarzıdır. Bu çizimi siz yapacaksınız. Ve yine bir ek çizim. Dar açılı bir ABC üçgenin iç açıortaylarının kesim noktası D olsun. Peki dediğini yapalım. Bir dar açılı üçgen çizelim. Siyahla göstereyim yine. Şöyle, ne siyah olmadı bu? Siyah rengi alalım. Tamam, şöyle bir dar açılı üçgen yaptık. Şunu da birazcık yukarıya taşıyalım. Şöyle bir şey olsun kabaca.
Şöyle uzatalım. Peki. Bir ABC üçgeni çizdim. İç açıortayların kesim noktası D olsun. Hatta iç açıortaylarda yeşille göstereyim. Onu da çizelim iç açıortaylar. Onu da yeşil bir uzunlukta göstereyim. Şu yeşil olacak. Hatta ne olsun? Mavi olsun o zaman. Şuradan açıortay aldım. Şuradan açıortay aldım. Şuradan açıortay aldım. Bunlar bir D noktasında kesişmiş. Şuna D noktası demiş. Şuraya D noktası diyelim. Evet, dar açılı bir ABC üçgeni iç açıortayların kesim noktası D olsun. DE BC dik olacak şekilde BC kenar üzerinde bir E noktası alın. Bir tane dikme indirmemizi istiyor bizden. Onu yeşille yapalım. D'den BC'ye dikme indirmemizi istiyor. Evet, şuna B dedik. Şu B köşesi, bura C köşesi, bura A köşesi. Bunların hepsi açıortay. Onlar da şeklin üstüne küçük küçük siz yazacaksınız. Peki yazdık. Dikme indirdim. Bu dikme 4 birim kadar uzunlukmuş. Şurası 4 birim kadar uzunlukmuş. Düzelttim, düzelttim, düzelttim. O değilmiş. E noktasıymış. Yanlış yeri gördüm. Şunu sildim. Şurası E noktası. Şu BE 4 birimmiş. EC 7 birimmiş. Şimdi oldu. Peki. Bizden AC uzunluğuyla AB'nin farkını soruyor. AC eksi AB nedir diye soruyor. Şurayı soruyor bize. Az önceki soruda da söylemiştim. Açıortayın üzerinde, açıortayın kesim noktası veya herhangi bir üzerinden kollara dikme indirmişse indirilen bu dikmelerin eşit olduğunu biz biliyoruz. Öyleyse şu D'den tüm kollara dikmeyi ben çiziyorum. Yani öğrenci çizecek bundan sonra. Şu dikmeyi de çizdim. Bu dikmeler birbirine eşit. Sadece bu dikmeler birbirine eşit değil arkadaşlar. Bu dikmeler evet şunları eşit olduğunu biliyoruz. Sadece bunlar değil. Şurası D noktası olsun. Burası F noktası olsun. Çünkü E'yi kullandık. Burada 4 birimse BD de 4 birimdir. Hem dikmeler birbirine eşit hem de o kollar, kol diyoruz biz buna. Dikmelerin indiği kollar da birbirine eşit. Bura 7 birimse bura 7 birim. Şura x birim kadar uzunluksa burada x birim kadar uzunluk. Şurası A köşesiydi. İşte açıortayın üzerindeki noktadan kollara indirilen dikmeler eşit olduğu gibi kol parçaları da birbirine eşittir. AC uzunluğu. AC uzunluğu x artı 7 kadar. Eksi parantez AB uzunluğu da x artı 4 kadar. Farkı soruyor bana. X'leri yok olduğunu göreceksiniz. Fark buradan 3 çıkıyor. Bu da yine ek çizim gerektiren güzel bir soruydu. Kaliteli bir soru bunlar, ek çizimler. Evet, iki konudan bir soru bakalım. Gören var mı? Gören bana söylesin gördüğünü.
Evet, bir şey görmenizi istiyorum. Mutlaka göreniniz var. Şuranın 90 olduğunu görebilir miydiniz arkadaşlar? İtirazı olan varsa sorsun. Sebebini biliyor musunuz? Onu da yardımcı olayım sebebine. Peki şu çizdiğim nedir? ABC üçgeninin B köşesine ait açıortay mıdır? Bu da C köşesine ait açıortay, dış açıortay. Peki diyor ki bana kural, bir iç açıortay doğrusuyla bir dış açıortay doğrusunun oluşturduğu bu açı, üçüncü açının daima yarısına eşittir. Şuranın da 8 olduğu gözüküyor. AC'nin 8 olduğunu görüyorsunuz. Özel üçgen 6, 8, 10 üçgeninden AC buradan 8 birim. İç açıortay bağıntısında kollar arasında 6'ya 10 oran var. Kollar arasındaki oran bacaklar arasındaki orana eşittir. Yani buna 3K, buna 5K yazabiliriz. Kural, kollar arasındaki oran bacaklar arasındaki orana eşittir diye kural vardır açıortaydan. 8K 8 eşit. K buradan 1 çıkar. Bu x'i bulmak için de Pisagor veya özel üçgen. 3K buradan 3 çıktı arkadaşlar. K1 olduğu için burası 3 oldu. X'i özel üçgen direkt 3 kök 5 de görebilirsiniz. Kural hatırlayan varsa, dik kenarlarda 1'e 2 bağıntısı varsa hipotenüs küçüğünün kök 5 katı. Yok, ben onu göremem derseniz x kare eşittir 3'ün karesi artı 6'nın karesi 45. X kare 45 ise x de buradan 3 kök 5 yapar. Bu da güzel bir soruydu. Peki gelelim soruya. Katlama sorusu. ABC dik üçgeninde CBD üçgeni CD boyunca katlandığında B köşesi AC üzerinde bir noktaya geliyormuş. Katlama soruları çok önemlidir. Çok fazla soruluyor. Evet, şuraya götürdüm. B noktasını buraya taşıdık. Şurası B üstü diyelim buna. B'yi buraya taşıdım. Açı ve uzunluk korunur diye bir kural vardır. Arkadaşlar, katlama sorularında açılar korunur, uzunluklar korunur. Bu BC 12 birimse işte B üssü C de 12 birimdir. AC'nin tamamı 15 olduğu için şurasına 3 birim kalır. 9, 12, 15 var. Şuranın 9 olduğunu gördünüz. Özel üçgenimiz var büyük üçgende. Şura 9 eksi x kadar. O zaman DB üssü de 9 eksi x kadardır. Hatta şu açıortay olmak zorunda. Bu da açıortay olmak zorundadır. Açılar korunur. Deltoid şekli oluşur. Her zaman deltoid şekli vardır. Peki şurada yeni bir dik üçgen oluşturduk mu?
Burada dik üçgenden veya açıortay bağıntısından yapabilirim. Dik üçgende şunu yazabilirim değil mi? X kare eşittir 3'ün karesi artı 9 eksi x'in karesi. Bu denklemi ikinci dereceden denklem oluşacak. Pardon, x kareler yok oluyor. Birinci dereceden oluşuyor. Bu denklem çözülür. Ama ben buradan gitmezdim. 3'ü gördüm. Acaba x 5 midir? Yani 3, 4, 5'i sağlar mı diye bakarım. X'e 5 verdiğimde evet gerçekten şu şeker pembesi 4 oldu. O zaman x'i buldum. Pisagor'a gerek kalmadı. 3, 4 ve 5'ten herhangi birini gördüğünüzde acaba 3, 4, 5'i sağlar mı diye kontrol etmek zorundasınız. Evet, alan sorusu. Özel üçgenleri, açıortay, kenarortay, onlarla ilgili sorular çözdük. Alan sorusu. 45 derece dik üçgen. Önce şuranın 45 olduğunu küçük bir şekilde yazarım. İkizkenar üçgen var. Bana bu ikizkenar üçgenin alanı soruyor. B, B, C, D. Düzeltiyorum. B, C, D değil, ikizkenar değil, tamam soruyormuş. Şuradan dikme indiriyorum. Şu indirdiğim dikme ikizkenar üçgende taban iki eşit parça böler. 3 ve 3'tür. Şurada 45, 45, 90 üçgen oldu. Şurası 5 birimse bu indirdiğim dikmenin 5 olduğunu siz göreceksiniz. Evet, şurası 45, şurası 45 derece oluştu. Şu uzunluk gördüğünüz gibi 3 ve 2'nin toplamından dolayı 5 birimdir. Burası da 5. Benden BCD istiyormuş. Taralı bölge değil, BCD istiyormuş. Bunu düzeltmem lazım. Taralı bölge soruluyordu bize. ADE diye düzeltmem lazım onu. ADE diye düzeltelim. Onu ben düzeltmemişim. ADE'yi soruyor. AD'nin tabanına baktığımda ne kadarmış tabanı? 6 birim. Yüksekliği de 5 olduğunu gördük. 6 çarpı 5 bölü 2'den alan 15 çıkacaktır. Gerçi fark etmez. BCD'yi de sorsak şıkları ona göre ayarlarsınız. Ben şıkları taralı üçgene göre ayarladığım için 15 çıktı. Taralı üçgen ADE. Evet, son soruyu da çözeyim. Vaktimiz bitti. Bir iki dakikanızı alayım istiyorsanız, sizi yormayacaksam. Arkadaşlar, iki tane diklik varsa benzerlik mutlaka vardır. Şunu uzatalım. Dikme indirmemiz gerekiyor. Şuradan dikme indirelim. C köşesinden dikme indirelim. Amaç benzerlik veya varsa eşlik yapma. Son sorumuz olsun. Sebebi şu, iki tane dik üçgen varsa açıları parçalayabilirim. Şu 90 derecenin açılarına alfa ve beta ismini verdiğimde gördüğünüz gibi alfa artı beta 90 derece oldu. Dolayısıyla şurası beta olacak. Şura 90 beta. O zaman şu açımızda Atayım. Şu açımız da beta olacak. Evet. AB BC'ymiş. Şu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşitse bu üçgenler benzer değil. Benzerliğin bir adım ötesi eşlik. Biz buna mükemmellik diyoruz. Eş üçgense eş üçgenin karşısındaki kenarlar da birbirine eşit olacak. Açıların karşısındaki kenarlar. Yani beta'nın karşısında 6 varsa beta'nın karşısı buranın da 6 olduğunu biz göreceğiz. Bizden alan soruyor. BCD'nin alanı soruyor. Şu bölgenin alanı soruyor arkadaşlar. BCD'nin taralı şeklin tabanı 6 alırsam onun yüksekliğinin de 6 olduğunu görürüz. Yüksekliği karşı köşeden inecek 6. O zaman alanı bulmuş olduk. 6 çarpı 6 bölü 2'den 18'dir cevabımız. Evet. Bir sonraki derste dörtgenler tekrarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi dersler, iyi günler diliyorum.